Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün zombi oyunu oynuyoruz. Ama portala girmesine izin vermiyoruz arkadaşlar. Şimdi oyunu oynuyoruz. Tamam. Sadece bu kadar şeylerimiz var arkadaşlar. Bu kadar şeylerle bize ihtiyacı var. Dur şuna. Şunu şuraya. Gel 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 gel. Tamam. Ya ben kimim ya? Tamamdır arkadaşlar. Şimdi buradan zombiler gelecek. Onları yeneceğim. Gelin lan buraya. Bakın arkadaşlar, şurada bir portal var. Görüyorsunuz. Şurada. Evet, tamam. Aa, gelmeye başlayın. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Ya ben çocuk muyum ya? Einstein, Einstein, Einstein. Einstein, Einstein. Tamam şimdi bu. Oo. Pa. Tamam. Ya zombiler nerede lan? Bekliyorum 2 saattir yok. Gelmiyorsunuz gelmeye, valla kafanıza vuracağım ha. Ya, kalk kardeşim kalk. Ya aa ya ben ne yaptım? Valla tüh ya. Arkadaşlar bakın. Tamam geldi. Gel seni böyle pis edeceğim. Buradan gel hadi buradan. Arkadaşlar bütün zombi... Ah! Aa oradan da çıkabilir. Dur şuraya bir tane koy. Yo! Para da istiyor ya. Ne parası kardeşim? Tamamdır. Abimin izlediği şeye bak, bağırıyor ya. Videomda ayıp oluyor. Hop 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 hop. Ya gitmeyecek misiniz? Dur şuraya koy.
Ha, öldür sen de ya. Anladım. Ya gitmeyecek misin? Ay ay. Wow. Arkadaşlar hepsini öldürmek kolay ya. Aa, bir şey var. Bir şey var. Hemen şunu almam gerekiyor. Ya al. Tamamdır, araba aldım. Siz gelin size. Oha. Oha. Ya buraya mı dedim ya? Ya bak beni sinir etme. Param gidiyor. Şunları hepsini öldüreyim ya. Gelmeyin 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 gelme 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 gelme. Arkadaşlar hepsini öldürüm. Yenmek kolay ya size. Aa! Sen de yap şunları. Ya, yazıklar olsun. Ya, gelin yakınıma. Ya senin niye başlamıyorsun ya? Kaç. Kaç valla. Kaç. Portalı gir portal. Arkadaşlar onlara portala girmesine izin vermeyeceğim.
Everybody know I got.
Ne yapıyorsun? Lan? Arkadaşlar siz gördünüz. Şey gibi dans ediyormuş. Neyse şu karakterimi yapacağım işimi. Buradan zombiler çıkabilir. Ya bak bu kim? Gel gel. Ya. Bak. Git. Şimdi siz de buraya gelin. Ya şu iskelet mi ne ya? Bak gidin. Aa, ben patlayacağım. Neyse. Ya gelin bu.
Arkadaşlar bakın. Sessizdim. Sessiz ol. Şimdi ben bu videomu sileceğim mi? Yok. Çok sessiz oldum arkadaşlar, özür dilerim. Ya şu ne ya? Koyayım şunu. Neymiş? Ya oğlum bak sıkma. Çıldırtıyor ya. Şunu koy, koy. Bak uçma, uçma, bak uçuyor. İki tane koydum. Sen de gelir misin şuraya? Ya bak. Beni çıldırtma. Lan patlasana. Lan niye patlamıyor bu? Ah. Kaç. Ateş ediyor ya. Oğlum bak. Yenilirsem sinirlendim. Hayır. Bak. Sana demiyorum. Ya öldüm ya. Tüh. Tekrar doğdum arkadaşlar. Şurada bombalar var. Şunu direkt atacağım şu ikisini. Ya bak senin ben. Ya. Şu bombaları serbest bırakayım. Tamam, onlar bombalar gelecek arkadaşlar. Şuraya koyayım onları, tuzak olsun arkadaşlar. Olmazsa vallahi senin ben.
Tamam. Şurada bir tane. Şurada bir tane. Ya 75 tane kaldı. Neyse şu zombilerden öldüreyim bir tane ya. Oh canıma değsin. Oh. Arkadaşlar yeniliyorlar. En iyi benim. Siz de şuraya geçin ya. Şuraya. Tamam. Ya ben de sizi de öldüreyim ya. Gelin buraya. Öldür öldür. Ya bak. Hemen kaç kaç. Canım az kaldı. 70 tane. Şuraya da bir tane tuzak kurayım da. Zombi sucuk. Ya gelin ya. Ya bak. Bana bir şey olmaz ki. Oğlum bak bana vurma. Oh canıma değsin. Ya bak şu hiç güçlü değil. Çık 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 çık. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz diyorum. Kanalıma abone olun. Videoma da like atın. Ay size görüşürüz diyorum. Zaten yenildim. Bay bay.